Diğer bir isim yine bir sol bek. Fenerbahçe'de ismi geçiyor bu sol bekin. Owen Wijndal. Ajax'ta şu an. Bir dönem çok büyük patlama yaptı yaklaşık 3 sene önce falan, 2021-22 gibi. Ajax'a transfer olmuştu. Milli takımda da bayağı bir maça çıkmıştı. O dönem ben bayağı maçını izlemiştim. Hatta AZ Alkmaar'da da birkaç maçına denk gelmiştim, hatırlıyorum. Oyunlarda falan da aldığım bir oyuncudur yani. İyi bir futbolcu, iyi bir çıkış yaptı. Potansiyelliydi ama şu an bir düşüşte gibi galiba. Birkaç senedir ismini duymuyorum. Bir bakalım ne yapmış son yıllarda, merak ediyorum. Özelliklerinden bahsedeceksem eğer, ofansif bir bek, dribbling becerisi var, pas kabiliyeti var. Fena düzeyde değil yani. Gördüğüm kadarıyla ofansif olmasına rağmen hani hava toplarında çok iyi değil. Adam tutma becerisi de o kadar iyi değil gibi ama zaman zaman kaçırabiliyor adam. Ama top kapma becerisi iyi yani topa karşı bir sertliği de var. İyi de top kapıyor diyebilirim. Mourinho için önemli bir özellik. Sol bekinin defansif özelliklerinin iyi olmasını istiyor ama hava topunda çok hakim olmaması Mourinho için biraz soru işareti. Ben çok isteyeceğini düşünmüyorum bu oyuncu açıkçası. Biraz da düşüşte olan bir oyuncu gibi görünüyor. Bakacağız zaten. Yetenekli bir oyuncu diyebilirim. Atletik diyebilirim. Hızı gayet iyi. Dediğim gibi AZ Alkmaar'da iyi bir çıkış yakalamıştı. Hollanda milli takımında da bayağı bir oynadı. Hatırlıyorum. Bize karşı da oynamıştı. Ajax'ta bakalım ne yapmış son birkaç senede. Evet, 24 yaşında, daha genç. Hollanda milli takımında 11 maçı var. Gayet iyi. 20 yaşında falan oynuyordu yani. 1.76 boyu var. Hani boy olarak çok yeterli olmayabilir Mourinho için. Mourinho'nun beklerden bazı beklentileri var. Zamanında 17,5 milyonu görmüş 21 yaşında 2021'de. Şu an 5,5 değeri var. Potansiyel olduğu kesin. Belki de bir sıçrayış yapacaktır. Toplamda da kariyerinde 287 maçı var. Aslında çok ciddi bir maç sayısı var. 40 tane de asisti var. Değerli tabii ki Hollanda Ligi'nde hani beklerden biraz daha skor katkısı fazla görebiliyoruz. Geçen sezon ne yapmış? Bu benim için önemli. Geçen sezonda 44 maça çıkmış aslında toplamda. Antwerp'te kiralık oynamış geçen sene. Bayağı bir maça çıkmış. Fena bir sürede almamış. 3295 dakika. Bir gol bir asisti var toplamda. Yani düşüşte olsa da yani fiyatına baktığımızda ve Ajax'ın kadro düşünmeyip kiralık yollamasına baktığımızda düşüşte gibi görünebilir. Çok ortalarda da görmüyoruz açıkçası. Ama yine de maç sayısı çok kötü değil. Bir önceki sezon bile 28 maça çıkmış yani 1766 dakika. Çok yüksek değil ama yine de belli bir süre almış. Tadic'in de tanıdığı bir oyuncu. Beraber muhtemelen çok fazla maç oynamışlardır. Bakalım yani çok isteyeceğini düşünmüyorum Mourinho'nun ama Hollanda milli takım oyuncusu olması geçmişte, daha genç olması, Tadic'le oynamış olması bunlar birer avantaj. Düşünülebilir ama bakalım yani. Alınmasını çok zor görmüyorum. İstenirse bitirilir. Çok düşünüleceğini zannetmiyorum ama. Son iki oyuncum kaldı. Çok bildiğim oyuncular değil. Birini isim olarak biliyorum. Carney Chukwuemeka. Chelsea'de oynuyor. Orta saha genç oyuncu. İsim olarak biliyorum. İzlemedim. Chelsea'nin tabii ki kadrosunun çok geniş olduğunu daha önce de söylemiştim. Takip edenler de bilir. Birçok oyuncusunu yollaması gerekecek. Hele bir de transfer dönemi oralarda bittikten sonra, Avrupa'nın birçok büyük liginde bittikten sonra bize kaldığında böyle potansiyelli genç iyi oyuncular düşürebiliriz. Chelsea'de bayağı bir oyuncu konuşmayı düşünüyorum. Daha önce de konuştum. Bugün de konuşacağım. Yarın da konuşurum. Bir bakalım, bildiğim oyuncu değil. Direkt bakacağım. Çok bir fikir sahibi değilim. Bir videoda izleyelim ama. Ben de merak ettim. Beraber de görmüş oluruz.
15 milyon euro piyasa değeri var. 1.87 boyu var. Tam Mourinho'nun isteyeceği tarzda, eğer uzun top becerisi de varsa, pas kalitesi varsa ister yani. Şu ana kadar kariyerinde 100 maça çıkmış. Gayet değerli. 15 gol 15 asist. Skor da yapabiliyor. Tabii bunun birçoğunu U18 Premier Lig'de yapmış. Onları saymayalım. FA Cup'ın gençler için olanı var. Onda yapmış. Ama Premier Lig'de de 37 maçı var. 1 gol 2 asisti var. Çok değerli. Biliyordum yani Chelsea'de oynadığını ama açıp da böyle 90 dakika izledim hatırlamıyorum. İzlediysem de Chelsea maçına belki denk gelmişimdir ama dikkatimi çok çekmemişti açıkçası. Geçen sezon ne yapmış ona bir bakalım. Chelsea oyuncuyu 2 sezon önce Aston Villa'dan 18 milyon euroya almış. O Chelsea'nin el değiştirdiği dönemde savurgan olup 50 tane oyuncuya bir sürü para verdikleri dönem. Orta sınıf yani ortalama bir oyuncuya 70-80 milyon euro verdikleri dönemde bu arkadaşa da 18 milyon vermişler. Tabii ki 18 yaşına gelmiş, potansiyellidir. Bir şüphem yok. Bir bakalım neler yapmış. Kariyerinde en çok merkez orta saha oynamış 48 maçta. Daha sonra 10 numara oynamış. Yani daha çok genç bir oyuncu tabii ki. Her yere evrilebilir. Ön libero'ya da evrilebilir. Kanada da evrilebilir. Tabii ki oyuncuyu da bir görmek lazım. Birazdan bakacağım ama gördüğüm kadarıyla ofansif özellikleri daha yüksek. Yani kariyerinde çıktığı maçların çoğunda ön bölgede çıkmış. Yani ön libero ya da defansif görevler almamış. Buradan en azından bunu çıkartabiliyorum. Bir bakalım geçen sene ne yapmış? Geçen sezon Premier Lig'de 9 maça çıkmış. Chelsea kadrosundaymış. Bir dönemde ciddi bir sakatlık yaşamış bu arada. Belki de sakatlık olmasa ciddi süre alacaktı. Galiba bir önceki sezonda almış. Ona bakalım. Evet, bir önceki sezon Premier Lig'de yine iyi maça çıkmış. Süre çok alamamış. Genelde sonradan giren bir oyuncu ama 18, 19, 20 yaşlarında Chelsea seviyesinde bu da iyidir. Chelsea kiralamak isteyebilir. Kiralayabiliyorlar mı bilmiyorum. Satmak zorunda da olabilirler. Bazı oyuncuları galiba satmak zorunda kalacaklar. Onunla ilgili de bir madde var galiba. 30 tane oyuncu kiralayamıyorlar sağa sola, o değişmiş. Detaylı bilmiyorum yani, aslında araştırabilirim ama çok da benim konum değil açıkçası. Güzel, teknik bir oyuncu. Boyu uzun ve ona göre ayaklarına hakimiyeti iyi gibi görünüyor. Güzel bir asist Liverpool'a karşı. Ön libero'ya çok rahat evrilebilir. Daha ofansif bir oyuncu da olabilir. Yani bilmiyorum nasıl olur böyle bir yatırım. İyi de olabilir. Fena bir oyuncu gibi durmuyor. Potansiyelli bir oyuncu gibi duruyor.
Ama tabii ki yani çok da düşünmüyorum ben alınacağını. İsmi geçiyor ama zor yani. Hazır YouTube'u açmışken diğer oyuncu Warren Bondo'yu da önce izlemek istiyorum. Sonrasında oyuncuyla ilgili konuşacağım. Güzel bir defansif müdahale. Yam yam gibi görünüyor bu arada. Hakikaten. Topu gördü mü kapıyor. Süper. Çok iyi. Bayılıyorum buna ya. Bu first touch olayına bayılıyorum. Top gelirken dokunarak mesafe kat ediyor. Bizde de Fred bunu çok iyi yapıyor. Çok güzel gol. Bu arkadaş da henüz 20 yaşında. Ufak bilgiler vereyim. İtalya'da, Serie A'da, Monza'da oynuyor. Merkez orta saha aslında. Bakarız ama ön libero'da da oynamış olabilir. Ön libero meziyetleri var gibi görünüyor. Çünkü çok iyi top kapıyor. Bak. Pas arası falan da çok iyi. Hafif böyle bir tatlı sertliği de var, en sevdiğim. Topla bir de ani hızlanmaları, topa dokunarak rakip geçmeleri. Mesela top gelirken topu bir dürtüp rakibi çok rahat geçebiliyor. Ani kıvrak dönüşlerle topu dürterek geçebiliyor. Çok severim yani. Defansif olarak da çok iyi. Çok beğendim yani bu oyuncu, açık konuşmam gerekirse. Merak ettim maç sayısını falan. Hem ofansif hem defansif çok çok iyi. Tam olarak iki yönlü 8 numara diyebilirim orta saha. Box to box. İki ceza sahasında da görüyoruz. Çok çok iyi. Warren Bondo Fransız oyuncu. U20'de 5 maçı var. 1.77 boyu var. 20 yaşında. Şu an Monza'da, İtalya'da. 6 milyon euroda değeri var. Bu sene 2 maçta da oynamış. Bence çok ismini duyacağız. İnanılmaz bir futbolcuya benziyor. Tabii ki tek bir editten anlaşılır mı? Bir iki ufak detayda aslında anlaşılıyor. Yani top kontrolü. Özellikle topun ilk gelişinde ilk dokunuş, yani first touch denilen ilk dokunuş çok önemli. Bir iki pozisyon gördüm. Çok acayipti yani. Bir de çok iyi top kapma gördüm. Bence potansiyelli. Tabii ki daha çok izlemek lazım. 6 milyon euro değeri var. Çok kısa bir süre içinde geçen sezon 700 bin eurodan neredeyse değerini 10 kat arttırmış. Bu sene 3 maça da çıkmış. Ligde 180 dakika, kupada uzamış, orada da oynamış 300 dakika. Yani 3 maçta ortalaması 90 dakikanın üstünde, 100 dakika ortalaması var. Vazgeçilmeyen bir oyuncu.
Geçen sezon ne yapmış ona bakacağım. Bir de önce genel performansına bakalım. Genel olarak ne yapmış, kaç maça çıkmış ona bakmak istiyorum. 91 maça çıkmış şu ana kadar. 4 gol 5 asist. 31 maç Serie A'sı var. Muhtemelen geçen sezon. 34 maçta Fransa Lig 2'si var. Sert bir ligdir. Zaten 2 yıllık bir futbolcu. 91 maça çıkmış. Futbola başladığından beri vazgeçilmeyen bir oyuncu gibi duruyor. Ağırlıklı olarak merkez orta saha, ön libero'da oynamış. Ön libero olacak potansiyeli var bence. Şimdilik ama merkez orta saha daha iyi gibi duruyor. Çünkü ciğersiz gidiyor geliyor. Topla mesafe de kat edebiliyor gördüğüm kadarıyla. Değerli bir oyuncuya benziyor. Bugün konuştuğum isimlerden beni heyecanlandıranlardan biri. Yani Chelsea'de Chukwuemeka'dan daha çok heyecanlandırdı beni. Kağıt üstüne bakıldığında o Chelsea'de oynuyor. 15 milyon değeri var gibi görünebilir. Bu oyuncuyu ben daha yakından takip edeceğim. Zaten ismini duyacağız gibi bence. Hemen bu sezon sonu bile görünen sayılara göre konuşuyorum tabii ki. İzleyeceğim de. Görünen sanki bir büyük takım yapacak gibi yani. Bu istikrarını sürdürürse. Geçen sezon ne yapmış ona bakalım. 25 maça çıkmış, 1 gol 1 asist, 1471 dakika. Fena değil. 19 yaşında Serie A'da 25 maça çıkıyor. 1500 dakikaya yakın süre alıyor. 17-18 maç süresi gayet iyi. Bu sezon ama banko oyuncu olacak gibi görünüyor. Şimdiden 3 maçta uzatmalar da dahil her dakikada oynamış. Bana göre güzel bir programın sonuna geldik. Umarım siz de aynısını düşünüyorsunuzdur. Beğenmenizi isterim. Başta hatırlatmayı unuttum. Sonda hatırlatayım. Kanalıma abone olursanız ve bu videoyu da beğenirseniz gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Bu benim için çok önemli. Bundan dolayı hatırlatmak istedim. Ayrıca beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.